Merhaba herkese. Bugünkü açılımın konusu aklımdaki kişi beni kıskanıyor mu olacak. Bunun için iki desteden yararlanacağım. Öncelikle desteleri karıştırarak açılıma başlayacağım. Bakalım beni kıskanıyor mu sorusunun cevabı burada. Aklınızdaki kişi ne düşünüyor? Bir kıskançlığı, bu anlamda bir aslında duygusu var da saklıyor mu? Bunun üzerine evet. Şimdi bu destemi de karıştırayım. Evet, şimdi açılıma başlıyorum. Şimdi, evet, bu insanla alakalı. Aslında bu insanın alışmış bir tavrı var ilişki içerisinde. Yani sizin tarafınızdan olabilir veya kendisiyle alakalı geliştirdiği olabilir ama bir ilişkide biricik olma durumuna alışmış. Yani ilişkide talep edilen, işte ilişkinin biriciği dediğim gibi ve baktığımızda bir şekilde bu kendiliğinden de oluşmuş diye çıkıyor esasında. Ama bunun tabii altyapısında davranış şekilleri, bir takım yanlışlar, bir takım iletişimde hatalar var. Onları da söylemek gerekir. Yani bu noktada baktığımız zaman Merkür konusunda da sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz.
Natal haritanızda tabii ki bununla alakalı gezegen şifalandırmaları da yapılıyor. Şimdi baktığımızda burada yani kendisini ifade ederken bu kişi esasında birçok şeyi açık ve net bir şekilde ifade ederken kıskançlık duygu durumunu genel olarak ifade etmemeyi tercih ediyor. Özünde aslında kalben baktığımız zaman kıskançlığının var olduğunu, hatta bazen içinde böyle fırtınalar koptuğunu ama bunları gizlediğini kasıtlı bir şekilde bunu o kıskançlık durumunu yaşadığı olaydan sonra anlam veremediğiniz başka bazı davranışlarla belli ediyor olabilir. İkircikli davranarak, yoklama çekerek, yani o noktada baktığımızda sizin bulunmanızı istemediğiniz bir ortam veya kişiyle ilgili düşüncesini doğrudan söylemek yerine farklı şekilde bahane üreterek ya da farklı yan sebepler üreterek dediğim gibi bunu bu şekilde aslında anlayabilirsiniz. Ama öte yandan bu kıskançlık durumunda sanki dediğim gibi kendisi sürekli kıskanılan ve talep gören tarafta bulunduğu için ben her zaman böyle olmalıyım diye düşünüyor. Yani ben bu ilişkinin her zaman işte bir tanesi olmalıyım ve böyle yaptığında, kıskançlığını gizlediğinde daha fazla değer göreceğini düşünüyor, öyle söyleyeyim. Yani çünkü baktığımızda yani üzerine hani böyle bir şeyi yakıştırmak da istemiyor. Sanki bir de o da var ikinci sebep olarak. Yani kıskanan, yani acaba ya ben hani işte iyiyim, hani ben zaten iyiyim baktığımızda hatta bir şekilde yani bu ilişkideki nasıl diyeyim, daha böyle bir hani lokomotif benim, aslında böyle bir hani gücüm de var hani bu ilişki içerisinde ama bir şekilde böyle bir kıskançlık duygusunu çalıştırırsam ve karşı tarafa bunu ifade edersem bu sefer ilişkideki denge bozulabilir ve ben karşımdaki insanın peşinden gitmek ya da bir şekilde ikinci plana düşmek zorunda kalabilirim diye düşünüyor. Aslında baktığımızda bu içgüdüsel olarak, yani bunu spontan bir şekilde, yani anlık bir şekilde böyle derin düşüncelere dalmıyor elbette ki, ama içgüdüsel olarak böyle davranıyor. Çünkü bir şekilde böyle öğretilmiş ve bir şekilde aileden de böyle görmüş. Baktığımızda aslında gerçek bir sevgisi ve gerçek bir aşkının olduğu da çıkıyor. Yani bu noktada beklentisiz sevmeyi tam olarak bilemese bile sevgi ve aşk noktasında sahici olduğu ortaya çıkıyor. Ha, baktığımızda Bir takım noktalarda özellikle ilişkiyle alakalı bir sorun olduğunda veya güncel hayatta bir problem meydana geldiğinde hayatın akışında genel olarak tembellik ve üşengeçlik gösteren bir insan olabilir. Öyle söyleyeyim. Birini bir şey, bir işi birilerine yaptırtmaya alışmış olabilir. Sizden de bazı şeyleri bu noktada bekliyor olabilir. Bu beklenti bazen size abes geliyor olabilir. Ya da roller tersine mi döndü diye düşünüyor olabilirsiniz. Bu noktada size bir sürü sebep sayabilir. Bir sürü dediğim gibi bahane bu noktada ortaya koyabilir. Çünkü baktığımızda bu şekilde görmüş. Şimdi aslında gelişme de olur bu insanın kişiliğiyle alakalı sergilediği davranışlarda gelişme olabilir tabii ki. Bazı kararları daha hızlı alabilir. Çünkü flu olan bir takım şeylerin uzadığı da gözüküyor. Aslında onun maddi bir takım beklentileri var ve bu beklentilerle paralel bir şekilde sağlam kazançlar sağladığında bu ilişkideki netliğin arttığını da gözlemleyebilirsiniz. Çünkü kafasındaki bir şey hallolurken, o noktada bir tamamlanma yaşarken sizin ilişkinize de daha fazla vakit ayırabildiğini bu noktada hissedeceksiniz. Öte yandan baktığımızda çok köklü değişimlerden yana olan bir insan değil. Siz hayatınızda daha ziyade köklü değişim, böyle bir devrim niteliğinde bir şeyler yapmak istiyorsunuz aslında hayatınızda. Bunu yaparken bu insanı da aradan çıkarsam mı acaba düşündüğünüzde oluyor. Aslında maddi anlamda şu anda sizin de hayatınızda bir gelişme, bir bolluk dönemi olabilir diye çıkıyor. Baktığımızda bununla alakalı bazı fırsatları daha net görebilmeniz gerekir. Çünkü bazı şeyler noktasında siz de kendinizle alakalı bir sabit fikirli olabilirsiniz. Hani benim işte yapabileceklerim bunlar, hani ben öyle yapamam bazıları gibi. Ya da işte şu hani durum içerisinde ya da şu iş içerisinde hiç girmeyeyim gibi düşündüğünüz ve kendinizi bazen gereksiz yerde frenlediğiniz dönemler olabilir. Bu noktada işaretleri fark etmeniz gerekir. Çünkü bazı konularda esasında yeteneğinizin olduğunu ama bu yeteneğin sanki, hani bu her konuda olabilir yani öyle söyleyeyim, bir kabiliyet veya bir yapabilirlik öyle söyleyeyim. Ama bunu kullanmaya kullanmaya hani o kabiliyet hamlamış olabilir veyahut da daha öncesinde düşündüğünüz ama ertelediğiniz bir durum olduğu için bir şekilde bundan mecburi olarak vazgeçmiş olabilirsiniz. Böyle şeyler de olabilir hayatınızda. İş noktasında olabilir, yaşadığınız şehri değiştirme noktasında olabilir. Bunlar da Çünkü sizde de böyle bir köklü değişimlerle alakalı atılım kararı alma durumlarınız ortaya çıkabilir. Karşınızdaki insan bu konularda daha sabit fikirli. Hani onun da sabit fikri bu konularda var mesela. Öyle söyleyeyim. Bu konuda benziyorsunuz. Ama öte yandan bu insanda bir şekilde kendini kişisel bir korumaya aldığı için ve özellikle de hayatıyla alakalı olarak öğrenmeye pek açık olmadığı için böyle bir şekilde yaklaşıyor esasında yeniliklere karşı. Dolayısıyla bazı şeyleri bırakmakla alakalı veya bazı şeyleri dönüştürmekle alakalı korkular yaşıyor esasında baktığımız zaman. Özel hayatında da bu aynı şekilde devam ediyor. Evet, şimdi devam edeceğim. Bakalım. Evet. Şimdi baktığımız zaman ayrılık dönemi içerisinde bu insan özellikle böyle bazı sözler sarf etmiş olabilir. Yani tabii ki bu bazı sözler şu anlamda. Sanki ondan beklenilmeyecek veyahut da yani öyle demesini gerektirecek kadar fazla bir durum olmadan üst perdeden, yıkıcı tarzda sözler söylemiş olabilir. Ama baktığımızda karşınızdaki insan esasında bir şekilde içini dökmüş ve bu böylece kendini daha rahat hissetmiş baktığımızda. Çünkü içinde bazı biriktirdikleri var. Siz bazen yansıtmamasından, konuşmamasından şikayet etçi olabilirsiniz ama bu sefer de öyle bir konuşmuş ki keşke konuşmasın, keşke konuşmamaya devam etseydi diye düşünmüş olabilirsiniz. O noktada söylenilen sözler baktığımızda biraz düşük profilli olmuş olabilir. Bir şekilde karşılıklı olarak biraz çizgiden de çıkılmış olabilir öte yandan. Ve aslında bunun da sebebi bazı şeyleri biriktirmek ve böyle karşı tarafla alakalı özellikle ilişkinin gidişatını bozmamak için ve mevcut durumda çünkü kendisini iyi bir konumda gördüğü için hani böyle bir işte kral gibi ya da kraliçe gibi hani bunu bozmamak için de bazı şeyleri içinde tutmuş. Yani bazı şeyler aslında onun için güllük gülistanlık değil ama baktığımızda bu bir restleşmeye dönüşünce Üzerine böyle bir şeyler atıldığını hissetmiş. Yani bu üzerine atılanlar sözel olarak olabilir diye çıkıyor baktığımız zaman. Suçlama gibi, itham gibi. Yani bunların sanki yarısından fazlasını kabul etmiyor. Geri kalan kısmını ise sizi aceleci görmekle alakalı bunları söylediğinizi düşünüyor gibi çıkıyor baktığımızda. Bir şekilde başkalarının etkisinde kaldığınızı da düşünüyor olabilir. Öyle söyleyeyim. Öte yandan bu noktada bir serbest bırakmış açıkçası. Yani işin ucunu bir serbest bırakmış ve buradan sonra esasında yani bu konuyla ilgili size karşı bir düşmanlık gütmüyor ama sizin ona düşmanlık güttüğünüzü düşünüyor. Çünkü sanki verilen hani emeğin daha ziyade sizden geldiğini bilse bile ayrılığa götüren kişinin kendisi olduğunu bildiği için buna kayıtsız kalmayacağınızı, kabullenmeyeceğinizi, bu noktada en azından baktığımız zaman bir yüzleşme ya da bir bununla alakalı bir sorgulama isteyeceğinizi düşünüyor. Şimdi o noktada bu insan şu dönem içerisinde daha ziyade arkadaşlarıyla ve dostlarıyla vakit geçiriyor, öyle söyleyeyim. Esasında hayatında bir başka insanın var olmadığı ortaya çıkıyor. Öte yandan sizin de şu dönem içerisinde kendinize yetmekle alakalı zamanı hayatınız, kendi özel hayatınız noktasında deneyimlediğiniz bir süreç, öyle söyleyeyim. Kendine yetmek ve kendine hakim olmakla alakalı bu ilişki size sabrı ve esasında bir şekilde flörtte becerikli olmayı öğretiyor olabilir. Öyle söyleyeyim. Yani çevrenize uyma noktasında özellikle daha ziyade bazı kalıpların dışına çıktığınız bir dönem olabilir. Ve bir şekilde de sanki bu ilişki aslında sizin de omzunuzda ağır bir yük haline gelmeye başlamış ve kırılma noktasının başlangıcı aslında o başlangıç düdüğü karşı taraftan gelse bile sizin de bir rahatlama yaşadığınız, yani aslında kederle beraber bir rahatlama yaşadığınızda ortaya çıkıyor. İki duygu aynı anda, öyle söyleyeyim. Yani bu kişiyle alakalı baktığımızda şu anda kıskançlık duygusunu uzaktan uzağa yürüttüğünü söyleyebiliriz. Ve kendisiyle alakalı Özellikle sezgilerini birazcık kullanıyor, öyle söyleyeyim. Yani sizinle alakalı biraz niyet okuyor kendi içinde. Çünkü şu ana kadar sergilemiş olduğunuz davranışlardan ben şimdi bu şekilde kıskanıyorsam o benim kesin 3 katım kadar kıskanıyordur diye düşünüyor. Onun iç gerçeği bu şekilde. Bununla alakalı baktığımızda hani kendisini böylece rahatlatmış oluyor. Kesinlikle de hem ilişki döneminde hem iletişim kopukluğu döneminde kıskançlığının olduğu ortaya çıkıyor. Ama bu kıskançlığını ikircikli davranışlarla perdeliyor. Bunun sebebi dediğimiz gibi aslında kendisini bu ilişkide birinci planda görmesi ve sürekli hani böyle bir o konumunu korumak istemesi. Çünkü aksi halde bir ilişkinin peşinden gidebilmek için hani ne yapılması gerektiğini bilmediği için böyle durduğu zaman başka bir insanın kendisine gelmesi ve kendisinin açılması daha kolay. Öbür türlü olursa çünkü o bir şeyler yapmaya çalışırsa hani eline yüzüne bulaştırabilir ve ne yapması gerektiğini çok da bilmeyebilir esasında baktığımız zaman. Çünkü özel hayat noktasında karşı taraf esasında biraz nasıl diyeyim, yani sosyal hayatının tersine biraz tutuk kalıyor, öyle söyleyeyim. Daha ziyade tepki veren, yani daha ziyade cevap veren konumunda, öyle söyleyeyim, geliştiriyor davranışlarını. Bu insanla bir araya gelebilirsiniz. Hatta bu bir araya gelişinizde böyle yüksek bir kavuşmada yaşayabilirsiniz enerji anlamında, öyle söyleyeyim. Eğer ki bu insanla şu anda bir ayrılık durumu yaşıyorsanız. Ama şunu söyleyeyim, tabii ki kolektife baktığım için iki yönlü olarak söylüyorum bunu. Ama çıkanlara göre şu da bir gerçek ki kıskançlığı bu insanın hep başka şekilde sirayet edecektir. Hep başka davranışlar üzerinden gösterecektir kıskançlığını. Çünkü baktığımızda bu insan kıskançlığını belli etme ve özür dileme noktasında paralel davranış sergiliyor. İkisini de dolaylı yollardan yapıyor. Çünkü ikisi de kendisinin çok karakterine uygun bulmadığı, çok da yapamadığı şeyler baktığımızda. Dolayısıyla bunları hep farklı şekillerde hissettirecektir. Öyle söyleyeyim. Ne olursa olsun bazen içi içini yese bile gidip başkasına anlatır kıskançlığını. Sizin yüzünüze de başka bir tavırda gelir diye çıkıyor. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi ve Instagram'dan takip etmeyi ihmal etmeyin ve hoşça kalın.